Şehit edilen Türk diplomatlar Washington'da anıldı. Anmaya Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Namık Tan da katıldı. Ankara'da da şehit diplomatlar için mevlüt okutuldu.
Aziz hatıralarını yaşatmak, onları unutmadık.
Başkonsolos Mehmet Baydar ve Konsolos Bahadır Demir. Onlar Türkiye'nin Asala terörüne kurban verdiği ilk diplomat şehitler.
Onlarca diplomatımız, kamu görevlimiz, onların aileleri ve yakınları sistematik şekilde hedef alındı. Temennimiz yüzyıllar boyu kader birliği ettiğimiz Ermeni kardeşlerimizle barış, huzur ve istikrar dolu yarınların temelini oluşturacak adil bir hafıza tesis etmektir.
Diplomatlar için Ankara Maltepe Camisi'nde de Mevlid-i Şerif okundu. Mevlid-i Şerif'e Lobisa Başkanı Ercüment Kılıç, eski Meclis Başkanı Halis Uluç Gürkan ve diplomatların yakınları katıldı.
Latin Amerika'nın bağımsızlık önderi